Unutkanlık hepimizin zaman zaman yaşadığı bir durum. İlla çok kötü bir hastalığın belirtisi olmak zorunda değil. Günlük karmaşa içinde, kafamızda bir sürü sorunların dolaştığı bir dönemde bazı şeyleri unutmamız gayet doğaldır. Neticede unutkanlık da beynin bir koruma fonksiyonu. Her şeyi hatırlamamız mümkün değil. Ancak bu korona sonrası bu tür yakınmaları çok sık görüyoruz. Beyin sisi dediğim, daha önce de bahsettiğim bir tablo içinde unutkanlığı da barındırıyor. Konsantrasyon güçlüğüyle birlikte bazı kelimeleri bulmakta zorluk maalesef çok sık görüyoruz korona sonrası dönemde. Bunun dışında bazı vitamin eksiklikleri, tiroid hormon bozuklukları da unutkanlığa sebep olabilir. Tabii herkesin merak ettiği acaba Alzheimer hastası mı oldum ya da demans hastası mı oldum sorusu. Eğer günlük hayatınızı bozuyorsa unutkanlık, çok sık bir şeyleri unutmaya başladıysanız, yakınlarınız sizi bu konuda sık sık uyarıyorsa, kişilerle ilişkileriniz unutkanlık nedeniyle bozulduysa bir nöroloji uzmanına muayeneye gidip bazı tetkiklerin, testlerin yapılmasında fayda var.